Bir anlamı olduğunu öğrendim. Bana en temel, en temel verdiği şey kazanç bu. Yani önceden çocuğa çok farklı bir gözle bakıyordum. Yani şöyle bakıyordum. Çocuk içinde yani yaramazlık yapıyordu, yapma etme. Ee, ne bileyim kağıtları yırtıyordu. Kağıtları o evin ortasına yırtıyordu, atıyordu. Onlar da kızıyorduk, neden yırtıyorsun, neden ediyorsun. Ama ben bunu şu, bu programda neyi öğrendim? Çocuğun mesela o kağıtların yırtmasının bir nedeni olduğunu öğrendim. Nedeni de şu, meğer küçük kas parmaklarını geliştiriyormuş.
Ee, özellikle okul öncesi yaştaki çocuklar her şeyi ellemek, her şeyi sormak, her şeyi denemek, koşmak, oynamak e, ve zıplamak, e, ses çıkarmak, hep bunlar onların kendilerini geliştirilme, kendilerini geliştirmeleri için yapması gereken faaliyetler, davranışlar. Ee, Bunun için e, bunların hiçbirini yaramazlık olarak e, kabul etmemek lazım.
Biz önceden e, çocuğu mesela evde zıplama, etme, yapma, gürültü oluyor. Yani çocuğun bu ihtiyaçlarını devamlı bastırıcı yönde hareket ediyordu. E şimdi burada gördüğümüz e, eğitimde bu çelişiyor yani. E, eksi yönde bizim açımızdan e, çelişiyor. Şimdi e, çocuğun oynaması gerektiği halde biz evde oynamasına izin vermiyorduk.
Büyük kaslarımız da kol ve bacaklarımızdaki kaslardır. Büyük kasları geliştirmek için öncelikle babanın çocuğu parka götürdüğü zaman parktaki bütün oyuncaklar ve büyük kaslarını ve küçük kaslarını geliştirmek üzere planlanmış oyuncaklardır. Orada onunla, onlarla oynaması, zıplaması, top oynaması, koşması, bunlar büyük kaslarını geliştiren faaliyetlerdir.
Kapıya çıkması, koltuktan koltuğa atlaması, takla atlaması, kemikleri gelişir, adaleleri, kasları gelişir değil mi? Yani olaya o yönden baktığım zaman hakikaten doğru. Yani benim çocuğa niye bağırıyorum ki ben yani? Çocuk kapıya çıksın. Ne zararı var? Cila silinirse silinsin. Yani cila silinirse ne olur? Bir cila daha vururum ama çocuk gelişir. Kasları, adaleleri, kemik yapısı gelişir. Şeysi artar. Hareketi artar yani değil mi? Yani bu tip şeyler şey dersten aldığımız şeyler de var, tecrübeler de var. Mesela ben çocuğa o tip şeyler kızmıyorum şimdi. Bir koltuktan koltuğa atladığı zaman eskiden diyordu ki gürültü yapıyorsun, patırtı yapıyorsun. Şimdi diyorum ki ha bak geçen sefer buradan atlarken zorlanıyordu, şimdi zorlanmıyor. Yani şeyini geliştirmiş. Kendini geliştirmiş diye bakıyorum ya. Tamamen farklı.
Çocuğun zihinsel yetenekleri de ailesinin desteğiyle gelişiyor. Çocuklar algılama, hatırlama, sorun çözme ve dil gelişimleri için anne babalarının özel ilgisine ihtiyaç duyuyor.
Çocukların dil gelişimini nasıl destekleyebiliriz?
Çocuk Sizin söylediğiniz kelimeyi tam manasıyla tekrarlayamıyor.
Özellikle R'leri.
Olabilir.
Hı hı.
Bunda ısrarcı olmak mı gerekiyor yoksa başka bir yöntem mi gerekecek?
Yok. Düzgün söylemek bence yeterli. Israr etmemek gerekiyor.
Sadece yani ondan onu beklemeyip tekrar tekrar aynı şeylerin düzgün söylemek.
Şimdi yine çocuğun eğer e, dil e, dili tam dil kasları tam gelişmediyse tabii ki yarım konuşacaktır. Israr etmenin bir manası yok.
Ha, bazı şeyler yarım
Ama biz düzgün kullanmaya devam edeceğiz. Sizce çocuğun sorduğu sorular nasıl cevaplanmalıdır?
anlayacak.
Kaçamak, e, kaydırak e, cevaplarla çocuğu geçiştirilmemeli. Açık ve net.
Bazı sorulara da cevap veremeyebilirsiniz. Yani e, açıklayıcı, e, e, onun anlayabileceği, onu tatmin edecek cevap veremeyebilirsiniz. O zaman şunu yöneltebilirsiniz. Sence e, bu sorunun cevabı ne olabilir? Hani demin Nezih Bey bana bir soru sordu. Ben de hemen hemen bu konuya geçelim dedim. Onu teşvik edebiliriz düşünmeye, cevap vermeye. Baktınız gelen cevaplar tatmin e, etmiyor veya bir şey söylemiyor. Hadi birlikte araştıralım.
Yani anne babalar, e, ay ne çok soru soruyor, sordu, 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 sordu. Hayır, bu yani o sorması o öğrenmek için soruyor ve merak ettiği için soruyor. Bütün bu sorulara hiç e, bıkmadan tam olarak ve doğru olarak e, bunları cevaplamak lazım.
Sabırla cevapladığımı söyleyemem. Hatta sinirlendiğimiz taraflar da oluyordu annesinin ve benim. Bayağı bir farklılık oldu. En azından dinle, en azından dinlemeyi öğrendim diyeyim yani. Soruları daha mantıklı, işte cevaplayabileceğimiz sor, sorunlar olduğu zaman bakalım. E, elimizdeki dokümanlardan belki bulabiliriz veya örnekleyerek, kendi hayatımızdan bazı kesitler vererek çözmeye çalışıyoruz.
Çocukların zihinsel gelişimlerinde kitap okumak da çok önemli bir yer tutuyor.
Yapılan araştırmalar şunu göstermektedir. Küçükken kendisine kitap okuyan, okunan çocuklar, e, kitap okumaya teşvik edilen çocuklar, yine anne babaları kitap okuyan çocukların ileriki okul yaşamlarında başarılı oldukları gözlenmiştir.
Normalde kitaplarımın karıştırmasından pek hoşlanmam ama çocuğum olduktan sonra kitap okurken kütüphaneye gidip ilk işi bir kitap alıp yanıma oturmak oluyor. Ters tutuyor, düz tutuyor ama o da okuyor gibi yapıyor. Ben de buna müsaade ediyorum.
Evdekiler söyleniyormuş. Annesi, "Oğlum gözlerine acı" diyormuş. Babası, "Derslerine yeterince çalışmıyorsun. Eve gelince seni hep televizyonun karşısında buluyorum" diyormuş.
Bir matematik öğretmenimiz söylemişti. Çocuk çok kitap okuyor mu dedi. Ben de dedim işte okumaya çalışıyor falan. Emin ol dedi, çok kitap okusun dedi. O dedi bana sorduğu problemleri dedi daha güzel yapacak dedi. Şu anda çocuk bu sene zaten başarılı bir ödül falan aldı.
Yani onun etkisi var diye düşünüyorum. Kitap okumayla problemlerini çözdüğüne inanıyorum.
Çocuğun günden güne boyu uzuyor, sorduğu sorular değişiyor, gelişiyor. Bedeninde ve zihninde tüm bu değişimler olurken bir yandan duyguları da gelişiyor.
Eski tabirle hani e, her şeyini yerine getiriyorum, her eksiğini alıyorum ama benim çocuk e, işte başarılı değil, okumuyor düşüncesini burada iyi anlamanız gerekiyor. Demek ki oralarda bir şeyler eksik. Evet. Sevgi, ilgi, güven, işte e, yerinde olumlu destek, çocuğun geliştirebileceği özelliklerine olumlu destek olması gerekiyor.
Bizde hep böyle şey vardır, çocuk ağlar ve gelir, anne işte Ayşe bana çok kızdı yahut Ali ile kavga ettik. İşte baba öğretmenim beni azarladı, ben de ağladım. Biz ne yaparız? Ağlanır mı ya onun için? Değer mi onun için ağlamaya? Halbuki orada ihtiyacı olan o duygusunun anlaşılması ve çok mu üzül, yani o kendini size anlatmak ve duyurmak istiyor. Ona zaman ayırın ve onun hislerini anlatmasını sağlamak ve o hislerini de anladığınızı bildirmek lazım.
Üzüldüğü zaman da e, dinliyoruz. Oğlum niçin ağlıyorsun? Söyle bana. Şeklinde onu e, sözle ağzından almaya çalışıyorduk. Ne demek istediğini. E, anladığımız zaman da bir çözüm getirmeye çalışıyorduk. Her öncesinde tamamen de bir çözüm getirme ihtiyacı da duymuyorduk. Çünkü çocuk bu. Her şeyi ister diyorduk.
Babalar çocukları büyürken cinsellikle ilgili soruları yanıtlamakta zorluk çekebiliyor.
Çocuğun cinsellikle ilgili soruları sormasını beklemeli miyiz? Yoksa belli zaman dilimleri içerisinde veya yaşına göre konuları biz ufak ufak açmalı mıyız?
Hı hı hı. Hı hı. Her şeye rağmen biz bir koruyucu kalkanız ve onu en iyi gözlemleyen, en iyi tanıyan biziz. Bu konularla ilgili ilgisi, merakı mutlaka olacaktır. Mutlaka bize bir e, malzeme verecektir onu sunmak için. Yani yaşına, düzeyine ve anlayabileceğinden öteye geçmek çocuğu bu konuda rahatsız edici olabilir. Önemli olan onun anlayabileceği şekilde yaşına uygun bilgiler vermek. Sormuyorsa da dışarıdan gözlemlemek, o konuyla ilgili takibi nedir, ne biliyordur gözlemlemek daha önemli.
Benim oğlum, oğlum iki yaşındayken düğün kasetini izliyoruz.
Hı hı.
Ya baba dedi, ben dedi, niye yokum dedi. Ben nasıl doğdum dedi.
Evet. Evet.
Ben dedi, ben buna cevap veremedim.
Anne babalar çocuklarının cinsellikle ilgili sordukları soruları öncelikle e, çok rahat bir şekilde karşılamalılar, doğal karşılamalılar. Bazı zamanlarda zorlandığımız sorular gelebiliyor. Anne babalar gerçekten bir soruyu alıyorlar ve çok zorlanıyorlar. Böyle bir durumda yüzümüzün kızarması ya da gülmemiz çocuğa farklı ve yanlış mesajlar gitmesine neden olabilir. Bu çocuğumuzun bu soruyu sormasının normal olduğunu karşı bilip Ve açık ve net bir şekilde ve sorduğu kadar cevaplamak çok önemli.
Çocukların başkalarıyla beraber yaşamayı öğrenmesi, onları anlayıp uyum gösterebilmesi, yani sosyal olarak gelişebilmesi için babalarının rehberliğine ihtiyaçları var.
Bazen de bu çocuk sosyal değil. Hiç sosyal değil, asosyal. Ne anlatmak istiyoruz? Yani bu çocuğun hangi özellikleri yok ki bunu söylüyoruz?
İnsanlarla ilişkisi olmadığı, iletişimi olmadığını anlıyoruz asosyalse.
Yani demek ki söylediklerinizin yapmayan, insanlarla iletişim kurmayan, tek başına, kendi
Arkadaş grubu olmayan, Tam tersi.
Kendine güveni olmayan,
Kurallara uymayan,
kendine güveni olmayan,
Özgüvenini tamamlamamış, yetersiz.
özgüvenini tamamlamamış.
Utangaç olması, içine kapanık olması.
kurallara uymayan.
Hı hı. Peki.
Ve çocuğun diğer yaşlaşlarıyla ve yetişkinlerle birlikte olabileceği ortamı hazırlamak ve, ve hem örnek olarak hem anlatarak ve göstererek ve yaşatarak belirli sosyal kurallarını, kuralları onun uygulamasını, öğrenmesini ve yaşamasını sağlamaları lazım.
Çocuğumu pek dışarı çıkarmadığım için, onunla ilgilenemediğim için daha önceden e, böyle daha böyle daha bir çok yaramazlık yapıyor. Böyle yani ne kırıyor, vuruyor. Yani daha bir kırıcı, e, yapıcı bir durumu yoktu. Kırıcı bir durumdaydı. Do- Daha biz de annesi babası olarak e, daha böyle çocuğa karşı bir anlayışsızdık. Ama bu eğitimden sonra e, çocuğa çok daha sabırlı olabiliyoruz.
Bakkal amcası bunlar kaç lira? altı yüz bin lira amcası. altı yüz bin lira, tamam. Parasını ödeyelim gidelim. Şuradan alır mısın? Hadi.
Onları parka götürüyorum. Onları e, beraber e, böyle halı sahaya götürüyorum. Alışverişe götürüyorum. Bu, bu gibi yerlere gittiği zaman çocuk değişik ortamlara giriyor. Değişik ortamlara girdiği zaman değişik hazlar alıyor. Değişik şeyler görüyor. E, kendini geliştiriyor, kişiliğini geliştiriyor. Değişik insanlar tanıyor.
Mesela benim oğlum o kadar tek başına oynuyordu. Daha oyuncaklarını falan vermek istemiyordu. Babasıyla oynayınca babasına vermeye başladı. Babasına verdikten sonra da arkadaşlarına vermeye başladı. Yani hep benim dememeye başladı. Arkadaşlarıyla güzel paylaşımlara girdi.
üç saat boyunca çocuklarının bedensel, duygusal, zihinsel ve sosyal gelişimleri için neler yapabileceklerini konuştular. Bu paylaşım her birinin yaşamında ayrı bir değişim yarattı.
Badep öncesinde e, ki çocuk sevme anlayışı ile sonrasındaki anlayış farklılaştı. Çocuğu sevmek sadece kalben onu sevmek, onun ihtiyaçları için çalışmak, eve ekmek getirmek, sütünü almak olmadığı.
E, çocuğu sevmenin e, onunla daha fazla ve e, ayırdığında bir şekilde beraber olmak, onunla her şeyle beraber olmak olduğunu anladık.
Çocuğun yaptığı hareketin mutlaka bir anlamının olduğunu düşünüyorum. Yani anında tepkimi vermiyorum. Yani onun alt nedenlerini düşünmeye çalışıyorum. Yani önceden çok sinirli yaptığı şeyler beni kırıyordu, ediyordu, üzüyordu. Ama şimdi çocuğun ona ihtiyacı olduğunu düşünerek onu neden yaptığını düşünmeye çalışıyorum.
Önceleri e, fazla sosyal değildik biz ailece. Babam bu programı, yani bu destek programına katıldıktan sonra daha çok sosyalleştik. İşte beraber spor yapmaya başladık. Ailece artık dışarılara çıkıp gezmeye başladık. Bizimle daha çok ilgileniyor tabii.
Baba olmak çok önemli bir iştir. Dokunmayı, kucaklamayı ve dinlemeyi gerektirir. Gülmeyi, okumayı, beraber oynamayı gerektirir. Hayatta yapacak daha önemli bir işiniz var mı?
Baba Destek Programı'na katılmak için Anne Çocuk Eğitim Vakfı'na başvurabilirsiniz. Bu program Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhabalar. Hepimiz biliyoruz ki babaların yaşam boyu yüklendikleri sorumluluklar vardır. Para kazanmak zorunda olmak, ailenin geçimini sağlamak bunlardan bazılarıdır. Ve bu sorumluluklar arasında çoğu zaman çocuklara vakit bulmak zor oluyor. Ama unutmamak lazım, çocuklar çok çabuk büyüyor. Kaçırdıklarımızı bir defa daha yakalamaya da pek imkan olmuyor. Aslında oyun oynamaya, birlikte vakit geçirmeye hem babaların hem de çocukların ihtiyacı var. İşte az sonra izleyeceğiniz programda yaşam koşturmacasına rağmen çocuklarına zaman ayırmanın yollarını bulmuş babalar ekrana gelecek. Anne Çocuk Eğitim Vakfı'nın hazırladığı Baba Destek Programı'na katılanlar yaşamlarındaki değişimleri anlatacak.
Yurt dışındaydı babam. Ee, İstanbul'da kaldı, Almanya'da kaldı. Ee, Beraber olduğumuz sürece de sert davranıyordu. Yani yaklaşmaya cesaret edemiyorduk. Yani biraz e, o açıdan e, beraber olduğumuz sürece e, soğuk gibi bir şey yani.
O zamanlar babalar da çok bilinçli değildi. Şu an biz tamamıyla bilinçli olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü e, onunla geçirdiğimiz vakit bizim için altın gibi geliyor. Eskiden babalar bir şekilde o kuşakların baba işte sert olmalıdır, otoriter olmalıdır, işte böyle bir mod çiziyorlardı ama şimdi bu yok. Ben tamamıyla bütün pazar günümü çocuğumla ve eşimle geçiriyorum.
Mümkün oldukça, çok fazla değil ama e, yani önemli günlerde falan mümkün oldukça beraber olmaya çalışıyorum ama işlerimizin yoğun olmasından dolayı e, istediğim kadar da zaman ayıramıyorum gerçekten.
Soruyorum mesela okuldan gelince, işten gelince neler yapıyor, ne bir problemi var mı falan diye görüşüyorum.
Hem mutlu olurdum hem de yorulurdum. <laughs> Dürüst konuşmak gerekirse. O şekilde.
Araştırmalar babaların annelere oranla çocuklarıyla çok daha az zaman geçirdiklerini ortaya koyuyor. Oysa bir baba çocuğuyla ne kadar yakın bir ilişki kurarsa çocuk kendini o denli değerli hissediyor. Bunun sonucunda da kendine olan güveni artıyor, yaşamdaki başarısı yükseliyor. Bu yüzden babanın günde yarım saat de olsa çocuğuna özel zaman ayırması, birlikte bir iş yapmaları önemli. Anne Çocuk Eğitim Vakfı, babaların çocukların yaşamlarındaki önemine dikkat çekiyor. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri babalar için özel bir çalışma yürütüyor. Baba Destek Programı. Bu programa katılmak isteyen babalar haftada bir toplanıyor ve çocuklarıyla yaşadıklarını uzmanlarla birlikte paylaşıyor. Bu haftanın konusu çocuklarla birlikte vakit geçirme ve oyun.
Birlikte zaman geçiriyor.